Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Bir İşi Bilen programında sizlerleyiz. İşi Bilen kısmında da değerli konuğumuz bugün bizlerle efendim. Kendisi aile danışmanı, thetahealing, aynı zamanda bioenerji uzmanı. Şenay Gül bugün bizlerle ve dilerseniz de Şenay Hanım öncelikle bir hoş geldiniz diyelim ve keyifli bir sohbetle de başlamış olalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız Şenay Hanım?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok mersi, bizlerdeyiz. Sizlere takdim etmek istiyorum. Kimdir Şenay Gül?
Ee, Şenay Gül Ankara'da yaşıyor. Eğitmen, e, sınıf öğretmenliği yapıyorum şu anda. E, bioenerji ve thetahealing uzmanıyım. Aile danışmanıyım ayrıca. E, rehber öğretmenlik ve e, özel eğitim öğretmenliği sertifikalarım da var.
Ne güzel.
on sekiz yıllık öğretmenim.
Maşallah hocam. Enerji yolculuğu sizin için başlangıcın bir hikayesi neydi? Yani enerji her zaman her şeyde var. Canlının haricinde cansızda da.
Kesinlikle.
Masamızda, bardağımızda şu an her şey bir enerjiden ibaret.
Aynen.
Ama sizin bu başlangıç hikayeniz, bu yolculuk serüveni nasıl başladı?
Ee, bizde şöyle başladı. Ben on beş yıl önce biyoenerjiyi araştırmaya başladım ilahiyat okurken. Ee, orada işte biz dinleri okuyoruz. Ee, şamanizmden gelen e, bir güç var. İşte doğayı kullanmak, Kızılderililerin kullandığı. Onları hep merak etmişimdir. Bizde bir de ocaklık var. Benim babaannem ocakmış ve e, birçok e, insan onun vasıtasıyla, aracılığıyla şifa bulmuş. E, ben de onun kendimde olduğunu hissediyordum zaten. E, bunu daha derinlemesine araştırdım. on beş yıl önce araştırdığımda çok fazla bilinmediği için e, daha farklı bakılıyordu, öyle söyleyeyim. E, ilerledikçe bu yayılmaya ve duyulmaya başladı. Ben de e, hocalar araştırdım. E, en iyi kimden öğrenebilirim, nasıl yapabilirim? E, bu şekilde öğrendim, yapmaya başladım. E, şifalandık, insanların şifalandığını gördükçe e, daha fazla e, bunu yapma isteği oluştu bende. E, biyoenerjiyle başladım. Daha sonra thetahealing bilinçaltı temizliğiyle devam ettim. İkisini bir yapıyorum şu anda. E, onu yapmamın sebebi de şu oldu. Biyoenerji yaparken biz e, eterik bedene ve e, ruhsal bedene çalışıyoruz. E, orada bir şeylerin tamamlanmadığını hissettim. O da bilinçaltıydı. E, çünkü uygulamalar yaparken insanlar e, şifa buldukça Nasıl diyeyim? E, ilk başta kirli bir pencereden bakılıyor. Daha sonra e, bioenerji ile birlikte enerjiler temizleniyor. Temizlendikçe de e, farkına varmadığınız veya farkına varmak istemediğiniz, bilinçaltına gömdüğünüz şeyler su yüzüne çıkmaya başlıyor. E, baktım ona da bir el atmak lazım. İnsanlar o zaman bütün olarak şifalanmış oluyor. Theta Healing bilinçaltı temizliğini araştırdım. E, benim yapıma en uygun olanın o olduğunu e, hissettim. Onun eğitimlerini aldım. Birlikte devam ediyorum. Çok da hoşuma gidiyor.
Peki enerjilerle şifa neden bu kadar hayatımızda odak noktası haline geldi sizce? Eskiden dediğiniz gibi enerji belki daha farklı bir görüşle bakı, bakış açısı vardı.
Aynen. Bakış açısı vardı.
Şimdi şimdi ise bioenerji kabul et, daha da fazla hatta.
Kabule geçildi. Aynen.
Ne oldu bu süreçlerde?
E, şu oldu, ilaçlarla tedavinin tamamen e, iyileşmediği keşfedildi. Yani bunu üzülerek söylüyorum. Çünkü bize gelen insanlar e, yirmi yıl şeker, şeker ilaçları kullanmış, şeker hastası, tansiyon ilaçları kullanmış, tansiyon hastası. E, ne yapılmış? Süreç uzatılmış ama tedavi tam olarak gerçekleşmemiş. E, insanlar alternatif tıp arıyorlar. E, bu kullandığımız şeyler de bir yeri yaparken diğer yeri bozuyor diye e, tabir ettiğimiz şeyler.
Evet.
E, insanlar artık bunu da yaşamak istemiyor. E, böylelikle ne yaptı? Farklı yollar araştırmaya başlandı. Alternatif tıp, tıp ortaya çıktı. Bioenerji, bilinçaltı temizliği de bunlardan e, ikisi. Şu var, biz zaten bedenimizdeki rahatsızlık bizim ruhumuzdan gelen e, hastalıklar, onun meydana gelişi, yani rücu edişi diyelim.
Düşüncelerimizi.
Çünkü e, artık son nokta. Hastalık yoktur, sistem bozukluğu vardır diyoruz biz. E, o sistem, oradaki enerji akışı bozulduğu zaman organlar da bozulmaya başlıyor. Böylece işte ismini e, çeşit çeşit isimlerle birlikte hastalık dediğimiz şeyler oluşuyor. E, bunun da tamamen e, iyileştiği şu ana kadar çok görülmüş gibi değil. E, alternatif tıp bunun destekleyicisi. Ben şunu söylemiyorum, doktora gidilmesin veya herhangi bir tedavi alınmasın değil. Gene söylüyorum, bu alternatif, destekleyici e, bir şifa yöntemi.
Aslında dediğiniz gibi önce şurada.
Yok, kesinlikle, aynen.
Yani o huzuru, o mantığı oturtursak dediğiniz gibi hastalık zaten bitecektir, gidecektir.
Bitecek. Evet, aynen.
O iç huzur, o psikolojinin iyi olması çok önemli.
Özge Hanım, bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz bir e, bütünün parçasıyız.
E, şurada deyince aklıma geldi. Bizim e, biyo, şeyde bilinçaltı temizliğinde yaptığımız şey pineal bezle alakalı. Pineal bezde beynimiz e, simetrik olarak iki parçadan e, oluşmuş. E, bir tarafında ne varsa sağ ve sol lobda, diğerinde de aynısı var. Tek olmayan şey, tek olan bir tane olan şey de pineal, epifiz bezi dediğimiz bez. O da yaratıcıdan getirdiğimiz parça orada. Ruhla e, bedenin birleştiği yer diye söylüyor Descartes bize. Biz onu düzgün kullanmaya başladığımızda, onun var oluş sebebini aslında bulduğumuzda e, keşif sahibi olmuş olacağız. E, biz yaratıcıdan bir parça taşıyoruz, ruh taşıyoruz. Bu ne demek? Onda olan e, şeylerin e, az da olsa bizde var hepsi. Yani biz kendimizi iyileştirme özelliğine de sahibiz. E, aslında insan kainatın küçültülmüş hali ya, o kadar güzel sırlar saklıyoruz ki biz içimizde. Önemli olan o sırları keşfetme yolculuğuna çıkmak. E, thetahealing bilinçaltı temizliği de anda şifa e, oluşturuyor. İnsanlar bunda çok takılıyorlar. Anda şifa nasıl oluyor? Anda şifa işte bu pineal bezin çalıştırılmasıyla oluyor. Çünkü siz orada yaratıcıyla bir ve bütün oluyorsunuz. Artık bütün e, perdeler, pencereler size açılmış oluyor.
Ne güzel özetlediniz. Bioenerji seansı almak için illa hasta olmak gerekiyor mu? Hastalığımız olması gerekir mi?
Değil. Hayır hayır, gerekmez. E, bunu nasıl evimizi temizliyoruz biz? E, illa kirlenmesi gerekir mi? Ne yapıyoruz mesela? Havalandırıyoruz değil mi? Oksijen değişsin veya e, biz yeni e, nefes alalım, daha güzel olsun her şey. İşte aynen bunun gibi bedenimizde e, enerji akışının güçlenmesi, daha iyi olması için, bizim bilmediğimiz blokajların ortadan kalkması için illa şu değil, bir yerimizin alarm vermesine gerek yok. E, biz bu e, biyoenerji seansını e, belli aralıklarla aldığımızda zaten e, o alarm verilmeyecek ve enerji akışımız çakralarımızdaki, çakralar bizim e, bedenimizdeki trafolar diyorum ben. Oradan elektrik yayılıyor bize. yedi tane çakramız var. Eğer o çakralarda blokaj varsa e, sistemde arızalanmalar başlıyor. Yani evin odasındaki ampul yanmadığı zaman karanlık olduğu gibi e, hangi çakramızda bir e, kararma varsa, blokaj varsa o bölgede aydınlanma olmuyor. Onun düzenli bir şekilde olması için, bizim enerjilerimizin tam ve aktif halde çalışması için e, belli aralıklarla hastalanmasak dahi biyoenerji seansları almalıyız.
Uygulamalar kişiye özel midir yoksa herkese aynı standartta seanslar Uygulanır mı?
Ee, şöyle, eğer bir hastalık için hastalığın ne olduğu önemli. Ee, danışanın bize neyle geldiği çok önemli. Çünkü bir griple e, bir M S hastasını biz aynı kefeye koyamayız. Yani birisine üç dört seans yeterken birisine on seansın üzeri çalışmalar gerektirebilir. E, bu insanlar, yani danışanla konuşarak ona gideceği yolu tam olarak anlatmamız lazım. Bu çok önemli benim için. Çünkü karşıdaki insan nasıl bir yolculuğa çıkacağını bilmeli. E, şunu yapmamalıyız. Hani üç seansta, beş seansta iyileşirsin deyip o insana bir umut verip daha sonra da iyileşmeyip e, daha beter hale de getirebiliriz.
Herkese, her hastalığa uygulanabilir mi?
Herkese, her hastalığa uygulanır.
Hı hı.
E, çünkü yan etkisi olmayan, en şey e, tabiriyle etkisi olmaz ama yan etkisi olmaz. Yani herkes yaptırır, kesinlikle zarar görmez, fayda görür.
Hı hı.
E, ama korkmasına hiç gerek yok. En büyük ihtimalle fayda görmez. O da şimdiye kadar hiç olmadı.
Hı. Yüzde kaç sonuç alınır?
Eğer karşıdaki kişi size dürüst bir şekilde açılırsa yüzde yüz sonuç alınır. E, bilinç altında en çok bunu yaşıyoruz. Eğer verdiği bilgiler net değilse, bize söylediği şeyler yanıltıcıysa, bir şeyleri gizlemişse e, testlerde, kas testi yapıyoruz biz. E, eğer onlar da e, kök inançlarda e, bizi yanıltıcı cevaplar vermişse e, sonuç uzar. Gene buluruz onu. Nasıl buluruz? E, o olmadı, başka bir soru sorarız. E, başka bir soru sorarız. Onu en sonu çıkarırız ortaya. E, eğer bir seansta istiyorsa onu direkt bize söylemesi lazım.
Uzaktan seans yapılır mı?
Yapılır. E, bilinç altında e, görüntülü olarak yapıyoruz. E, biyoenerjide, alfa bioenerji çünkü bizim uyguladığımız e, yöntem. Alfa biyoenerjide seanslarımız e, uzaktan yapılabiliyor. Çünkü enerjinin mekanı yok. E, enerji kaybolmuyor da. Enerjini ben mesela Amerika'da danışanlarım var benim. Almanya'da bir aileye yapıyorum. E, çok rahat ve çok güzel sonuçlar da elde ediyoruz.
Hı hı. Biraz da kolektif bilinçlerden bahsedelim mi?
Kolektif bilinç bizim için çok önemli, süper bir soru. Ee, biz şu şekilde yapıyoruz. Ee, nasıl atalarımızdan miras olarak e, evimiz, arsamız, arabamız kalıyorsa kolektif bilinç, mesela bizim halkımızdan gelen bilinç var, genlerle getirdiğimiz bilinç var. Annemiz bir şeye inanıyorsa, gerçekten o onun kök inancıysa, e, hamilelik döneminde de genlerle anneannemizden bile o inanç bize geçebiliyor.
Ee, insanlar hani bunu sorguluyorlar ama maalesef e, biz annemizden babamızdan gen ala- alarak geliyoruz değil mi dünyaya? Enerji de aynı şekilde. Genlerle bize geçebiliyor. Onların düşüncesi. Hamilelik dönemi neden önemli? Çünkü bebek aynı kodlarla dünyaya geliyor. Kolektif bilinçte de böyle. Eğer mesela bizim toplumumuzda ne var? Meyve veren ağaç taşlanır. Ee, biz böyle düşünürsek ne yapıyoruz? Ee, iyi olursam mutlaka eleştirilirim veya farklı şeylere maruz kalırım. Bilinci bizim toplumumuzda hep var. E, bu işte toplum olarak bize yansıtılan ve hepimiz bunu sanki taşıyoruz. Değil mi?
Maalesef değil mi? Biraz da öyle yani.
Aynen. Hı hı.
Taşıyoruz, yönlendirebiliyoruz.
Yönlendiriliyoruz. Yani bunun bir sürü örneklendirilebilir. Ee, sadece benim şimdi o aklıma geldi.
Bir de affetmek.
Affetmek çok önemli. Özellikle e, bilinç altında e, şimdi affedem e, biz seansları e, şu şekilde başlıyoruz. İlk yaptığımızda e, alan temizliği yapıyoruz. Alan temizliğinde sorular sorarak öfke, e, kırgınlık, kızgınlık, e, bunların hepsinin testini de yapıyoruz. Kime öfkeliyse, kime kızgınsa, e, kime kırgınsa e, o insanlarla affetme yaptırıyoruz. Bu bizim dinimizde de var, helalleşmek. Mesela diyoruz ki hani kul hakkıyla öbür tarafa gitmemek lazım. Neden? O insanın e, alanına girmiş oluyorsunuz, siz hakkını yemiş oluyorsunuz. Bu affetme yapılmadığı zaman biz kendimize de blokaj uygulamış oluyoruz. Affetmeyi insanlar yanlış anlıyorlar. Şöyle düşünüyorlar: ben affettiğim zaman o hakkım o insanda mı kalacak diye düşünüyorlar. Ama öyle olmayacak. Siz rahatlamış olacaksınız. Kendi üzerinizdeki ağırlığı atmış oluyorsunuz bir şekilde. Biz önce bunu anlamalıyız. Affetme dediğimizde o insana yaptığı yanına kalsın değil.
Hı hı.
Kendimiz rahatlayacağız, kendimiz feraha çıkacağız. O kişi artık kendi karmasında ne yaşayacak onu da seyredip göreceğiz.
Onu da zamanla göreceğiz artık.
<laughs> Aynen.
Anda kalıyoruz, affediyoruz, ruhumuzu arındırıyoruz, özgürleştiriyoruz, temizlemiş oluyoruz.
Kesinlikle. Özgürleştiriyoruz. Evet. Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Anda kalmak da çok önemli bizim için. Geçmişle e, asla e, mücadele içinde olmuyoruz.
Takılı kalmıyoruz.
Yani neden bu benim başıma geldi, neden oldu değil. E, bu çok önemli bir şey. E, eğer bir olay sürekli bizim başımıza geliyorsa biz şöyle düşünmeliyiz. Benim buradan çıkarabileceğim ders ne? Ben bundan ne almalıyım? Öğrenmemiz gereken bir şey var. Yaratıcı bizi sevmediği için, cezalandırmak istediği için vermiyor onu bize. Ben buna çok karşıyım. Hani imtihan dünyası deniliyor ya, imtihan dünyası değil.
Evet.
Oradan bizim kendimize çıkartmamız gereken bir pay var. Biz o payı alamadığımız sürece e, öğretmenimiz bize diyor ki sen bu sınava tekrar gireceksin. E, bu sınavı geçene kadar e, sen bunu e, Gireceksin yani bu sınava, başka yolu yok. Ne yapacaksın? Ya öğreneceksin ya öğreneceksin diyor. Onun için ilk başta bizim başımıza bir şey geldiği zaman şunu sormamız lazım. Ben bundan ne öğrendim? Kurban rolü oynamayacağız. Yani şöyle demeyeceğim. Özge Hanım bana bunu yaptı. Özge suçlu değil. Ben o vasıtaydı, o sebepti, o aracıydı. Ben bunu yaşadım. Burada benim öğrenmem gereken şey ne? Bunu sorduğumuz zaman, kurban rolü oynamadığımız zaman o e, sınavımızı, sınav denildiği için söylüyorum.
Vermiş olacağız.
Evet, orada bitireceğiz. Anda kalmaya bakacağız. Ne geçmişe taşıyacağız, onu bugüne, ne de e, geleceğe o şeyi götürmeyeceğiz. Çünkü biz anda varız zaten.
Hı hı.
An var, ötesi yok.
Planlar, programlar bundan sonrası için hedeflerinizde neler vardır?
E, alanımda daha iyi olmak istiyorum. E, bunun için de eğitimlerimi e, devam ettiriyorum. Hocalarımız çok kıymetli. Ee, özellikle alanda e, çalışarak biz bu işi daha güzel yapıyoruz. Ee, nasıl diyeyim, her danışan aslında kendi eksiğimi tamamlattırıyor bana. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ben onlardan çok şey öğreniyorum. Ee, onlar kendileri faydalanıyorlar diye bakıyorlar ama ben de onlardan çok şey öğreniyorum. E, dersler çıkarıyorum. Çünkü bize şu öğretildi. Birisi size bir şey anlattığında orada kendi parçanızı da bulun. O benim için çok önemli. Ee, bir de şey var. Mesela evrensel yasalar var. Onlar çok önemli. Ee, bir ev en küçük insanların bulunduğu yer değil mi? Oranın bile kuralları var. Kocaman kainatın kuralı olmaz mı? Ee, evrensel yasalar dediğimiz şeyler var. Ee, şu şekilde düşünüyorum. O evrensel yasaları mutlaka herkes öğrenmeli. Ee, bize yaratıcı ne kural koymuş? Biz buna dinimizde sünnetullah diyoruz. Bu sünnetullah'ın içinde bozduğumuz zaman bir şeyleri, e, işte imtihan dediğimiz şeyler başımıza geliyor aslında. E, ve insan bu dünyaya boşa gönderilmiyor. Her insan e, bir e, görevle, aynen görevle e, dünyaya geliyor.
Görevi var.
Ben kendimde şunu buldum. Ben eğitimci olarak dünyaya geldim ve bu şekilde devam etmek isterim. Herkes kendi darma diyoruz biz ona, darmasını bulmalı. O zaman hem mutlu olacak hem mutlu edecek.
Ay ne güzel. Doğru.
Çünkü insanlar kendi mutlu olduğu şeyi bulmadığı sürece mutsuz da oluyor, mutsuz da ediyor.
Mutsuz da ediyor.
Yani eğer bir insan, öğretmen olduğum için söylüyorum, mesleği mecburiyetten e, Öğretmense kendi de mutsuz. Her işe giderken Allah'ım bugün gene mi diye gidiyor. O öğrencilere ne verebilir? O öğrencileri mutlu edebilir mi? Değil. Onun için herkes kendi e, gönderiliş amacını bulmalı.
Herkesin darmasını bulabilmesi dileğiyle.
Kesinlikle.
Enerjinize, yüreğinize sağlık, kolaylıklar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Çok teşekkürler.
Değerli konuğumuz, değerli hocamız, aile danışmanı, aynı zamanda bioenerji ve thetahealing uygulayıcısı efendim, kendisi uzmanı. Efendim Şenay Gül bugün İşi Bilen programında bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.